Pardon.
Buyurun.
C kapısı neredeydi acaba?
Birinci kat soldaki ilk kapı.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Operatör konuşuyor. Atmaca.
Atmaca dinlemede.
Özel tim ve bomba imha ekibi binanın dışında talimat beklemede.
Olası bir duruma karşı trafik kapatıldı.
Anlaşıldı. Operatör. Burada şüpheli davranışlarda bulunan bir şahıs var. Teyit için yaklaşıyorum.
Olası hedefi tespit etmeye çalışıyoruz. Yüzü net değil. Çantası var. Harekete geçti.
Dur! Neredesin sen? Seni arıyordum. Zaten biletim de yok.
Arkadaşlarım dışarıda, bırak gireyim ya.
Olmaz. Yürü.
Yanlış alarm.
Anlaşıldı.
Operatör, giriş çıkışların taraması tamamlandı mı? Hedefe dair bir temas var mı?
Olumsuz.
Acele etmeliyiz.
B planı olarak binayı boşaltmak için harekete geçebiliriz.
Ana plana sağladım. Anormal bir durum olduğunu fark ederse erkenden patlatabilir. Sessizce halledeceğiz.
Atmaca haklı. Gürcan, keskin nişancılarla iletişime geçelim. Görüş alanlarında şüpheli bir şahıs görürlerse içerideki adamlarımıza temas kursunlar.
Operatör bir, Şahin konuşuyor. Konuma yerleşim sağlandı. Görüş aranıyor.
Nerede bu adam?
Belki de yanlış yerde arıyoruz.
Olumsuz. O adam burada.
Tüm birimlerin dikkatine. İçeride şüpheli bir durum tespiti halinde Atmaca kod adıyla otuz beş kırk frekansından saha unsurlarımızla temasa geçilecek.
Bombacıyı buldum. Dur! Nereye kayboldu o adam? Dur.
Yaklaşma!
Sakın yapma.
Atmaca, dikkatli ol. Risk alma.
Neyi bekliyorsun Atmaca? Ateş et.
Yaşın daha çok genç. Önünde uzun bir ömür var. Yapma.
Ne yapıyorsun Atmaca?
Tamam. Bak. Bak bırakıyorum silahı, tamam mı? İndiriyorum. Sakin ol. Bak. Bıraktım.
Operatör bir, Şahin. Görsel temas sağlandı.
Biliyorum yapmak istemiyorsun. Zorladılar mı seni?
Çok, çok korkuyorum abi.
Tamam, sakin ol, tamam.
Yaklaşma! Yaklaşma, ne olursun yaklaşma, patlatırım.
Yapma bak. Sakın.
Beni öldürürler. Ailemi öldürürler.
Sana asla dokunamazlar. Ailene de dokunamazlar.
Annem polise gitmiş. Örgütle tehdit etmiş onları. Korkuyorlar abi. De zorla kaçırdılar zaten.
Bak biz kardeşiz. Ben de kardeşimi kaybettim. Daha haftası olmadı.
Hedef görüş alanımda.
Bak ben senin abin olurum.
Artık dönüşüm yok. Ya mezar ya hapis.
Bak bu devlet sana da ailene de sahip çıkar. Yeter ki o elindekini bırak. Anladın mı? Bak burada senle benden başka kimse yok. Eğer birileri görürse işler karışır. Hadi. Kimse görmeden bırak şunu.
Allah belasını versin bunların.
Bana bak. Bana bak, gözümün içine bak. Hadi. Yavaşça bırak.
Atış için hazırım.
Yavaşça. O elindekini bana ver. Hadi. Hadi.
Atış iptal.
Bomba etkisiz hale getirildi. Merak etme, artık güvendesin.
Yalnız değilim abi. Birisi daha var.
Ne? Ne? Ba- başka bir bomba daha mı var?
Bunun için yeterli zamanımız yok. Bomba her an patlayabilir.
Atmaca çık oradan. Hemen çık oradan Atmaca.